Билгеттун юхух бен өзүм табгачилинге хылынтым. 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 Билгеттун юхух бен өзүм табгачилинге хылынтым.
Evet, esenlikler arkadaşlar. Ses var mı? Burada olan arkadaş var mı? Bir ses kontrolü yapabilir miyim? Sesim geliyor mu? Evet, esenlikler arkadaşlar. Ses var mı? Burada olan arkadaş var mı? Bir ses kontrolü yapabilir miyim? Sesim geliyor mu? Evet, esenlikler arkadaşlar. Ses var mı? Burada olan arkadaş var mı? Bir ses kontrolü yapabilir miyim? Sesim geliyor mu? Evet, bugünkü konuşacağımız birinci konu Tayyip Erdoğan demiş ki, kim ki diyor bu kardeşinize saldırıyorsa bu devlete saldırmaktır gibi ya da benzeri bir söz söylemiş. Devlet yönetemeyenler için eleştiri vatandaşın en doğal hakkıdır. Yönetemiyorsanız bırakacaksınız. Sizi eleştirmek devlete saldırmak değildir, beceriksizliğinizi ortaya koymaktır. Bu kadar nettir. Eğer ki bir yönetici böyle bir söz söylüyorsa o ülkede diktatörlük var demektir. Çünkü bu sadece diktatörlerin söylemlerinden başka bir şey değil. Ve yıllardır da biz bunu yaşıyoruz. Sanki AKP'ye eleştiride bulunmak, devleti yönetemediğini dillendirmek, dile getirmek, değişik ortamlarda işte sosyal medyada şurada burada söylemek devlete saldırmak olarak anlıyorlar. AKP'li troller de hep bu konu üzerine gidiyorlar. İşte diyorlar ki siz Tayyip Erdoğan'ı indirmek istiyorsunuz. Elbette ki diğer partiler niye kuruldular? İktidar olabilmek için. İktidar olabilmek için de iktidardakini indirmeleri gerekiyor. Bu demokrasinin gereği. Ama bir türlü bunu anlayamıyorlar. Aslında şunu yapmak lazım. Bir anayasa değişikliğiyle Tayyip Erdoğan'a ölene kadar Cumhurbaşkanlığı yetkisini vermek lazım ki aktroller de biraz rahatlasınlar. Başka yol yok gibi görünüyor. Kardeşim, yönetemiyorsan bırakacaksın. Nas'la 1400 senesinin öncesinin bir takım kurallarıyla ülke yönetilmez, ekonomi yönetilmez.
Dünya olarak bir uyduruk pandemi de sürecinden çıktık. Bütün dünyadaki dengeler bozuldu. Dünyada birçok ülkede enflasyon küçük ya da büyük yükselişte ve bu ülkeler tedbir almaya çalışıyorlar, önlem almaya çalışıyorlar. Amerika bile sürekli yarım puan yarım puan faizleri yükseltiyor. Biz hala nasıl diye faizi indirmiyoruz. Doların yükselişini seyrediyoruz. Seyrediyorlar daha doğrusu ve bana göre de bu bilinçli olarak yapılan, Türkiye'yi batıran bir uygulama. Başarılı olmayacağını neydi? Nebati'nin gözüne bakarak o sönmüş ışıktan da zaten anlıyoruz. Işık falan da çıkmıyor <laughs> zaten gözünden. En son ne dedi? Biz herkesi düşündük ama dedi dar gelirliği düşünmedik. Yani AKP'nin 20 yıllık politikasının sonucunda geldiği nokta burası. Yapacak bir şey yok. Ya 2023'te AKP'den kurtulacağız <laughs> ya da sürünmeye devam edeceğiz. Başka alternatif yok. Ama bunu yaparken de aklımızla hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü AKP'nin karşısındaki muhalif gruba baktığımız zaman da, yani ittifak diyorlar. Bu ittifaka da baktığımız zaman da dişe dokunur bir çözüm önerilerinin olmadığını görüyoruz. Ne yapacaklarını onlar da bilmiyorlar. Kılıçdaroğlu diyor ki ekonomiyi Ali Babacan'a teslim edeceğiz. İşte İYİ Parti'nin zaten dişe dokunur bir çözüm önerisini henüz duyabilmiş değiliz. Ve en kötüsü de parlamenter sisteme geçiş yaparken bir anayasa değişikliği yapmak zorundayız. Esas risk de burada başlıyor. Kılıçdaroğlu bir yandan diyor ki biz yerel yönetimler özerklik yasasını tam olarak uygulayacağız. Bir yandan da 1924 öncesine kurtuluşa evet, kuruluşa hayır mantığıyla, çünkü AKP de bu sözleri söyleyerek 24 anayasasını kabul etmediklerini, sonrasını kabul etmediklerini deklar etmişti. 28 Şubat açıklamasıyla da sarı muhalefet dediğimiz Millet İttifakı da aynı mantıkta olduğunu gösterdi. Doğal olarak da belki bir hükümet değişikliğinde, yani Cumhurbaşkanı değişikliğinde göreceli olarak kısa bir müddet için Bazı iyileşmeler görülebilir ama daha ilerleyen dönemlerde de bu yapmak istedikleri anayasa değişiklikleriyle birlikte daha tehlikeli bir sürece gideceğiz. AKP'nin yarım kalmış işlerinin tamamlanmaya başladığını göreceğiz. Çünkü yapmak istedikleri çok tehlikeli bir grup. Bigman hoş geldin kardeşim. İnsanlar işin bu tarafına çok bakmıyorlar ne yazık ki. Adamların gerçek niyetlerini görmek istemiyorlar. Çünkü AKP de aynı şekilde gelmişti. Daha sonra başladılar işte federasyon tartışmaya, şuna tartışmaya, buna tartışmaya. Bitmiş PKK'yı yeniden dirilten yine onlar oldu. Ege'de adalarımızı Yunanistan'a <laughs> onlar teslim ettiler. Ve 18 yıldır bizim 20'ye yakın adamız süreç içinde işgal edildi Yunanistan tarafından. Ne zaman ki seçimler yaklaştı, Tayyip Erdoğan'ın seçilmeme olasılığı her geçen gün yükseldi. Abi bir bakıyorsun Yunanistan'la papaz olmaya başladı. Abi 18 yıldır aklın neredeydi? Adalarımız işgal edilirken neredeydi? Defalarca meclis gündemine getirildi bu konu. Halktan gizlendi, meclis yayınları kesildi. Birçok gazetenin, televizyon kanalının bunu haber vermesi engellendi. Hatta birçok milletvekilinin parti genel başkanları tarafından adalar konusunun, işgal edilmiş adalarımız konusunun mecliste bile gündeme getirilmesi engellendi. Hayırdır? Ne oldu 18 yıl sonra da bir anda Yunanistan'a karşı efelenmeye başladık? Tek bir sebebi var. Seçimler yaklaştı ve Tayyip Erdoğan'ın kaybetme olasılığı her geçen gün artıyor. Bunun başka bir açıklaması yok. Yıllardır işte Afrin'de, şurada burada biz operasyonlar yapıyoruz. Ne kazandık abi bu operasyonlarda? Hiçbir şey kazanmadık. Esas operasyon yapmamız gereken yer neresi? Suriye'nin kuzey bölgesi. PKK ve YPG'nin hakim olduğu bölge. Oraya operasyon yapabiliyor muyuz? Yok. Yani kendi kendimize gelin güvey oluyor gibi bir şey oluyor. Hatta son şeylere baktığımız zaman da bazı söylentiler var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Araştırılması gerekir. PKK, YPG'nin Türkiye'ye, Türk askerine saldırmadığı, sadece devletin oluşumuyla uğraştıkları ama oradan bir oy devşirme, seçim yatırımı olsun diye bizim askerlerimize Suriyeli, Türkiye'nin desteklediği Suriyeli militanların saldırdığı ve bunun üzerine operasyonların başlatılması gerektiğini ve bunun da oya devşirmek amaçlı yapıldığını söyleyenler de var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama son 15-20 yıllık süre, 2010-12 yıllık sürece baktığımız zaman bunun daha mantıklı olduğunu gözlemleyebiliyorum ben.
Çünkü zamanında bir seçimden önce bazı ses kayıtlarında şunu da gördük. Suriye'den birkaç tane roket atalım Türkiye, Suriye ile savaşa girelim. Bu seçimlerdeki kaybımızı kapatırız, seçimleri kesin alırız tarzında bir takım ses kayıtlarında <laughs> internette dinlemiştik. Hükümetin içindeki insanların ses kayıtlarıyla. Yani bu açıdan baktığımız zaman da hükümet hiçbir zaman Türk insanına güven veren bir yapıda olmadı. Sürekli yalan söyleyen, her konuda yalan söyleyen, işte Gezi olaylarında bile dünya kadar yalan söyleyen ve ısrarla bunun yalan olduğunun ortaya çıkmasına rağmen ısrarla bu yalanlarını tekrar eden. Ya Goebbels mezarında ters dönüyordur. Gerçekten Goebbels mezarında ters dönüyordur bunların bu yaptıklarını gördükçe. Lan diyordur, ben bu kadarını nasıl düşünemedim? <laughs> Demiştir kesinlikle adam. Yani onu bile aratıyorlar. İşin düzünü söyle, doğrusunu söylemek gerekirse. Ya böyle bir ülke nasıl ayakta kalacak abicim? Geçen sene 7 liraya benzin alıyordun, mazot alıyordun. Bu sene olmuş 28 lira. Geçen sene 2000 küsur lira maaşın vardı. Bu sene 4000 lira. Fiyatlar 4 kat artmış. Senin maaşın 2 kat artmış. %50 zarardasın. Ve hala uyanmıyorsan abi daha beter olun diyorsun bu millete. Türk milletine daha beter olun diyesi geliyor insanın. Abi artık ne zaman uyanacaklar? Kulağımızın arkası kalmıştı. Orası gittikten sonra mı uyanacağız? Nasıl bir ülke olduk ya? Nasıl bir insan olduk biz? Bunu anlayamıyorum. Ve umarım düzelir diye de umut ediyorum. Umut her zaman var. Bu seçimlerde yayınlarım, kanalımdaki videolardan da görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Zafer Partisi'ni destekliyorum. Seçimler yapılana kadar. Söylemleri güzel. Yapmak istedikleri güzel. Çözüm önerileri güzel. Seçimlere kadar da destekleyeceğiz. Seçimlerden sonra da duruma göre hani olur mu olmaz mı bilmiyorum ama mecliste iyi bir yer alırlarsa da bu sefer oradaki yaptıklarına göre hareket edeceğiz. Yani biat etmeden yanlış yaptıklarını, yanlışlarını sonuna kadar eleştireceğiz. En ağır şekilde eleştireceğiz. Çünkü biat etmekten bıktık artık. Biat edenler yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı.
Ve herkes yaptığının hesabını da vermek zorunda. Bu da ayrı bir konu zaten. Geçen seçimlerde Meral Akşener'in bir sözü vardı. Devri sabık yaratmayacağız. Abi devri sabık yaratmayacağız ne demek ya? İstediğiniz kadar çalın, istediğiniz kadar ülkeyi talan edin. Biz sizden hesap sormayacağız demektir. Bu seçimlerde devri sabık yaratacağız diyenlere oy vereceğiz. Çünkü hesap sorma süreci başlarsa bundan sonra gelecek olanlar da bir sonrakinin hesap soracağını düşünerek daha akıllı adımlar atıp daha yer sağlam politikalar uygulamak zorunda kalacak. Daha hiç çalmamaya, çaldırmamaya da daha çok dikkat edecekler. Çünkü biz en azından ben kendimi bildim bileli doğru dürüst hesap veren bir hükümet görmedim. Ne zamandan beri işte 85'ten beri yaklaşık seçimlerde oy kullanırım ben. Bugüne kadar hiçbir hükümetten çaldığının, çırptığının, adam kayırmanın, şunun, bunun vesairenin hesabını sorulduğunu görmedim. Umarım bu seçimlerden sonra bu süreci de ülke olarak başlatırız ve sonraki gelecek olan hükümetler de hesap sorulabileceğini hesaba katarak yanlış adımlar atmayıp Türk halkının ekmeğinden, yemeğinden, boğazından keserek ödediği 3 kuruş vergiyi adam gibi harcayıp bu halkı daha fazla perişan etmezler. İşte söylentileri hepiniz biliyorsunuz. Kimisi diyor 200 milyar dolar, kimisi diyor 400 milyar dolar. Paranın çalındığı söylüyor. Abi 400 milyar dolar. Yani Türk insanı sokakta konuşurken bile ya rakamları o kadar kolay telaffuz ediyor ki. Adama desen cebinde 100 lira var mı? Yok der. Ama Amerika'ya 67 milyon dolar para gönderilmiş vakıflar kanalıyla, bilmem ne vakfı kanalıyla. Ya 67 milyondan ne olacak ki? Kardeşim 67 kuruş yok cebinde, 67 milyon doları küçümsüyorsun. Bir de böyle salakça bir mantığımız var bizim. Ya ne olmuş işte 1 milyar dolarımız gitmiş. Abi 1 milyar dolar ya. Yani bu kadar ulan Amerikan filmlerini seyrediyorsun. 5 bin dolar için, 10 bin dolar için banka soyan adamlar var orada. Para o kadar değerli. Ama biz de inanılmaz böyle rakamlara alıştırılmışız ki. Sanırsın dünyanın en zengin ülkesiyiz. Para sıçıyoruz anasını satayım. Ya böyle bir ülke, böyle bir yönetim nasıl daha hala ayaktayız onu da anlamak biraz zor. Herhalde biraz da fazla devletçi olduğumuz için, aile içi yardımlaşmalar da çok olduğu için hala ayakta olduğumuzu düşünüyorum. Arkadaşlar, Bigman burada mısın? Gel yayına biraz sohbet edelim abicim ya.
Pinkman. Yani biraz konuşalım diye şey yaptık da gelen arkadaş da yok. Tek başına da bu iş olmuyor. Karşılıklı böyle konuş sohbet ederek yayın yapmayı daha çok istiyorum ben. Uzun zaman sonra herhalde bir yıl sonra ilk defa canlı bir yayın açtım. Bundan sonra mümkün olduğu kadar da haftada en az bir kere canlı yayın açıp arkadaşlarımızı da davet edip Türkiye'de siyaset nereye gidiyor onu konuşacağız. Konuşmak istiyorum yani. Çünkü konuşmazsak, içimize atarsak abi biz kafayı yiyeceğiz artık. Çünkü Türkiye o halde, o hale gelmiş vaziyette insanlar çöpten ekmek topluyor. Akşam pazarın dağılmasını bekliyor ki artıkların içinden, atılmışların içinden sağlam bir şey çıkar da akşam eve bir şey götürebilir miyim diye. Bilmiyoruz ne olacak. Bu işin sonu 2023 Haziran'ında dananın kuyruğu kopacak. Ama nasıl kopacak? Umarım sarı muhalefet bir hata yapıp da İmamoğlu ya da Kılıçdaroğlu'nu aday göstermez diye umut ediyorum. Şu anda Tayyip Erdoğan'ı çok rahat yenebilecek, Tayyip Erdoğan'ı o koltuktan çok rahat indirebilecek bir adam görünüyor. Keşke birkaç tane aday çıksa. Gerçek anlamda birkaç tane aday çıksa. Biz seçmede zorlansak. Ama Türkiye'deki siyaset ne yazık ki bunu çıkartamıyor. Çıkartamamasında değişik sebepleri var. Bundan da en başında siyasi partilerin birer tarikat gibi, genel başkanlarının da birer şeyh gibi oralara çöreklenmiş olmalarından kaynaklanan bir yapı yüzünden önü açılamıyor bir türlü insanların. Yoksa Türkiye'de devlet yönetebilecek kapasitede bilgili, birikimli dünya kadar insan var. Ama işte partiler içindeki mevcut durumdan dolayı bu insanlar bir türlü kendilerini göstermiyorlar. İşte onun adamı olmalısın, bunun adamı olmalısın, şunun adamı olmalısın ki bir yerlere çıkabilesin. Yani CHP'nin içinde neydi? 12 Aralık hareketi mi? 10 Aralık hareketi diye bir hareket vardı. Onların başarılı olmasını istiyorum ki CHP'de gerçek CHP olabilsin. Türk siyasetinde gerçekten katkı yapabilsin. Bakıyorsun nerede Ermeni sever var, nerede PKK sever var. AKP'de de toplanmışlar, CHP'de de toplanmışlar, HDP'de de toplanmışlar. Türkiye'de bu kadar. Bu zihniyette, bu düşünceye sahip insan bu kadar olmamasına rağmen bu büyük diyebileceğimiz iki parti AKP ve CHP'de, bölücü HDP'de bu zihniyetteki insanlar, onu HDP'yi geçelim. Onun zihniyeti zaten düşüncesi belli de. Hem AKP'de hem de CHP'de bu tip insanların bu kadar yukarılara çıkmasını akıl sır erdiremiyoruz. Çünkü CHP seçmenine baktığınız zaman ya da AKP seçmenine baktığınız zaman Bu zihniyette adam yok neredeyse. Neredeyse yok gibi. Ama partilerin üst düzeyindeki yöneticiler hep bu düşüncedeki insanlar. Bu düşüncedeki insanlardan da ne yazık ki bu ülkeye bir fayda gelmeyeceğini düşünüyorum. Bugün çok fazla da şey yapmayalım. Uzun tutmayın. Arkadaşlar bir iki gün içinde yeni bir yayın açarız. Haberleşiriz de daha sohbet ederek birkaç arkadaşımızın da gelip sohbete katılarak bir yayın yapabiliriz. Konuşacağımız şey büyük oranda siyaset olacaktır. Biraz din konularına falan da girebiliriz. Orada bir şeyler konuşuruz. Neyse şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Herkese iyi geceler. Kendinize çok iyi bakın.